Evet arkadaşlar, herkese merhaba. EBOB EKOK yeni nesil soru bombardımanına devam ediyoruz. altıncı bölüme geldik. Bol sorularla devam ediyoruz. Metehan Hoca soruları ağırlıklı olarak çözmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım sorularımız gelsin. Geçen dersteki çözdüğümüz, e, size sorduğumuz soruyu hemen çözerek soruya başlıyoruz. Diyor ki Havva Hanım'ın koronavirüs tehlikesi sebebiyle ziyaret edemedikleri için kendini düzenli bir şekilde arayan ve farklı şehirlerde yaşayan Ceren ve Sümeyra adlarında iki torunu vardır. Evet arkadaşlar, koronavirüs nedeniyle evde kal diyorum bu çağrıyı ve yapıyorum şimdilik. Ceren büyük annesini üç günde bir ararken Sümeyra ise dört günde bir arıyor. Gidemedikleri için böyle yapıyorlar. bir Mart günü Ceren ve Sümeyra büyük annelerini birlikte aramışlardır. bir Mart'ta aradılar. Buna göre Mart ayı boyunca Havva Hanım'ın torunları Ceren ya da Sümeyra'dan en fazla biri tarafından arandığı kaç gün vardır? Ne demek istiyor? En fazla biri tarafından arandığı. Biri, biri arayabilir, hiç aramamış olabilirler. Yani bunları soruyor. İki, ikisinin birden aradıklarını istemiyor. Bence ikisinin aradıklarını bulursak iş daha kolay olur. üç ve dördün ortak katını bulursak arkadaşlar, üç ve dördün ekoku, üç gün ve dört günün ortak katı on iki gün, on iki günde bir ortak alıyorlar. Bir de burada aradılar. on iki gün sonra on üçe denk gelir. on iki gün sonra yirmi beş. Bir sonraki Mart ayından sonra oluyor zaten. Demek ki Mart ayında üç kere ortak ikisi birden aramış. En fazla biri tarafından bir ve sıfır. Diğer günler, bu çizmediğim günler bir ve sıfırları ifade eder. otuz bir gün içerisinde bu üç tanesini çıkarırsan yirmi sekiz gün en fazla bir tarafından arandığı gün olmuş olur. Bu özel sorumuzu geçtik. Hadi bakalım tekrar geldim yeni nesil Metehan Hoca sorusuna geldik. Okan ve Ahmet adlı iki arkadaş yandaki fiyatlarla cep telefonu almışlardır. beş bin, altı bin. Okan'ın aldığı cep telefonu beş bin T L'dir. Okan bu cep telefonu parasının yüzde yirmisini peşin veriyor. Arkadaşlar yüzde yirmi ne demek? beşte biri. beşte biri. Bak bin T L peşin. Peşin. dört bin T L ne olacak arkadaşlar? Bunda taksit değil mi? Taksitle ödüyor. Eşit taksitle ödeyecektir. Ahmet'in aldığı cep telefona bakalım. Ahmet'in aldığı cep telefonu altı bin T L'dir. Bunun da diyor yüzde kırkını peşin vermiştir diyor. yüzde kırkını bulalım. Şimdi yüzde yirmi olsa, yüzde on olsa yüzde on, onda biri altı yüz lira eder. dört ile çarpalım. iki bin dört yüz lirasını peşin veriyor. Demek ki peşin verdiği miktar iki bin dört yüz T L peşin. Geri kalan o zaman üç bin altı yüz T L'yi de taksit yapacak. Şimdi bana taksitler lazım. Bakalım. Okan ve Ahmet aylık ödedikleri taksit ücreti T L cinsinden birbirine eşittir diyor. Hmm. altı bini ve üç bin altı yüzü öyle bir böl ki diyor eşit olsun diyor. Buna göre Okan'ın ödeyeceği taksit tutarı, taksit sayısı Ahmet'in ödeyeceği taksit sayısından en az kaç fazladır? Şimdi dört bin ve üç bin altı yüzün en büyük ortak bölenini bulalım. dört bin ve üç bin altı yüzün E B O B'unu bulalım. E B O B'unu bulalım. Arkadaşlar böyle sorularda ne yapıyorduk? Artık biliyorsunuz. Sıfırları bir atıyorsun hemen. kırk ile otuz altının ortak böleni direkt böl-, görebilirsin. Yoksa bu çizgiyle de bulabilirsin. kırk ve otuz altının ortak böleni dört çıkar. İkisi de dörde bölünüyor. Başka daha büyük bir sayı olabilir mi? altı olamaz, on iki olamaz, on sekiz olamaz. Tamam. dört oldu. iki sıfırı şimdi yerleştiriyorsun. dört yüz. Demek ki dört yüz T L taksitlerle ödeyecekler. dört yüz T L taksitlerle. Peki Okan dört bin bölü dört yüz on taksit. Okan on taksit diyorsun. on taksit. Hadi bakalım. Ahmet üç bin altı yüz bölü dört yüz. Ahmet de dokuz taksit. Ahmet dokuz taksit ödüyorsun. on taksit dokuz taksit. Kaç fazladır diyor. bir taksit fazla ödüyor Okan. İşi bitiriyor. Hadi bakalım, geldi yeni sorumuz. Yine Metehan Hoca yeni sorusuyla karşınızda. Yandaki şekil bir oyuncak top makinesi arkadaşlar. Makine diyor her sabah yeniden ayarlamakta ve bir T L karşılığında bir oyuncak top vermektedir. Tamam. Makinenin tasarımcıları ilgiliyi artırmak amacıyla o gün makineye bir T L atan her üçüncü kişiye, hmm, her üçüncü kişiye üç oyuncak. Her beşinci kişiye, her beşinci kişiye de beş oyuncak veriyorlar. Hmm, güzel. Avantajlı oyuncak top almak durumlarının ikisini birden sağlayan, yani hem üçüncü hem beşinci kişi oldu, olduğu sayılarda diyor. Bu sefer diyor bir oyuncak top veriyor diyor. Yani hem üçü hem de beşin katlarında bir oyuncak top veriyor diyor. Yani hangi sayılarda? Mesela üçün katları üçüncü, altıncı, dokuzuncu, on ikinci, on beşinci sayılarda üç oyuncak veriyor. beş, on, on beşte beş oyuncak veriyor ama üç ve beşin ortak katı olan on beş sayısına denk gelirse o zaman bir oyuncak veririm diyor. Tamam. Buna göre sabah saatlerinde makine ayarlandıktan hemen sonra makineye sırayla bir T L atan otuz çocuktan kaç tanesi yalnızca bir tane oyuncak top almıştır, bir tane oyuncak top almıştır diyor. Bunu hızlı bir şekilde şöyle de yapabilirsin. Bak şimdi mesela üç, üçün katlarını yazarsın. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Bak böyle yapabilirsin. Tamam, beşin katlarını yazarsın. beş, on, on beş. Daha açık görmek istiyorum hocam ben dersen. Bak burada on beş lira ve görüyor musun? otuzuncu, on beş ve otuzuncu çocuklar hem üçün hem beşin katıdır. Bunlar bir oyuncak alacaklar. Diğer yazdıklarım, bunlar diğer yazdıklarım avantajlı oyuncak alacaklar. Önce o zaman şöyle yapalım. Avantajlı oyuncak alacakların sayısını bulursam otuz öğrenciden çıkarabilirim. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekiz kişi var. dokuz, on, on bir, on iki öğrenci avantajlı arkadaşlar. otuz çocuktan, otuz çocuktan on iki tanesini çıkardım. on sekiz tanesi, on sekiz tanesi, e, bir oyuncak alacak arkadaşlar diyebilirim. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Şimdi geldik Milli Eğitim sorusuna. Bir bakalım Milli Eğitim özel sorusuna bakalım arkadaşlar.
Kerem okuduğu bir dergide bir liralık madeni paraların kütlesinin sekiz bin iki yüz miligram, elli kuruşlukların ise altı bin sekiz yüz miligram olduğunu göster- öğreniyor. Tamam. Kumbarasında elli kuruşluk ve bir liralık madeni paralar biriktiren Kerem bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Değişik bir yöntem. Evet. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği bir liralık tüm madeni paraları ve elli kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Buraya kadar herhangi bir şey bilgi yok. Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit. Hmm, bak altını çizdiğim yer neresi? Birbirine eşit olan kısım ne arkadaşlar? sekiz bin iki yüz miligram, sekiz bin iki yüz miligram böyle bunlar toplanıyor. altı bin sekiz yüz, altı bin sekiz yüz, altı bin sekiz yüz toplanıyor. Aynı sayıya denk geliyor. Yani ben sekiz bin iki yüz ile altı bin sekiz yüzün ortak katını bulursam kaçar liralık paralarım olduğunu bulurum. sekiz bin iki yüz ile altı bin sekiz yüzün ortak katını bulacağım. Ne yapıyorduk? Artık biliyorsun. Sıfırlar gitti. Ortak katını bulacağız. Ekokunu bulacağız arkadaşlar. ikiye bölüyorum. otuz dört, kırk bir. Bu zaten asal sayı, artık bölünmez. Kendisine bölünür. ikiye bölüyorum on yedi. Bu bölünmedi. Söylemiştik. on yediye bölüyorum bir. Bu bölünmedi ve kırk bire bölüyorum bir. iki, iki, on yedi ve kırk bir. Bunların hepsini çarparsan arkadaşlar. Ben bunları çarpmışım, hemen şuraya yazayım zaman kaybetmemek için. iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz çıkıyor. Bunların hepsini çarparsan iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz. Yani şu sıfırları da eklersem iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz miligram. Bu ne demek biliyor musun arkadaşlar? Yani bir liralıklar iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz miligrammış. Arkadaşlar. elli kuruşluklar o da iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz miligrammış. Peki kaçar taneler? Kaçar taneler? Kerem'in biriktirdiği para ne kadardır diyor. Arkadaşlar yapacağımız şey şu. iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz bölü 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 sekiz bin iki yüz. Bunu bulacaksın. Kaç tane olduğunu bulursun. Bir de iki yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz bölü evet altı bin sekiz yüz. Bunu bulursan bu, bu bir liralıklar, bu elli kuruşluklar. Söylüyorum. Tam bunu bulabilirsin zaten. otuz dört tane buradan çıkıyor. otuz dört tane tane bir lira. bir T L. Ne olur buradan arkadaşlar? otuz dört lira mı olur? otuz dört lira mı olur? Burası kaç çıkıyor arkadaşlar? Bunu da bulursun zaten. kırk bir tane. Tamam, bu da sıfır beş kuruş. Tamam, sıfır beş yazalım buna da. Ne çıkar? yirmi buçuk. Değil mi? kırk bir tane yarım. yirmi buçuk. yirmi buçuk lira. Toplam kaç lirası var arkadaşlar? Görüyorum. Toplam elli dört, elli dört virgül beş lirası varmış Kerem'in. Şu bölmeleri falan yapacaksın. Yani burada çok yeterli yer olmadığı için bunları hızlı bir şekilde yapıp geçtim arkadaşlar. Evet geldi. Sizin için hazır, özellikle hazırladığım Metehan Hoca sorusu geldi. Hemen sorumuza bakalım. Soruyu çöz. Yorumları, yorumlar kısmına cevaplarını yaz. Bu sorunun cevabını da bir sonraki yine bu seride çözeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.